Merhaba Chia Coin'e gönül veren kardeşlerim, dostlarım. Tüm videolarımda olduğu gibi bir yatırım tavsiyesi olmayan, tamamen kendi deneyimlerim, başıma gelenler ve araştırıp öğrendiklerimi anlattığım bir video ile yine beraberiz. Bu videoda Hpool ile ilgili bir gelişmeden, Hpool'daki gelir durumumdan, Chia'nın kendi havuzundan haberlerden, Chia Coin'in Binance borsasından sonra en büyük hacimli borsalardan biri olan Huobi'de listelenmesinden ve de Amazon Japonya'da ülkemize göre daha uygun fiyatlı olan hard disklerden bahsedeceğimiz bir video olacak arkadaşlar. Öncelikle Hpool'dan başlayalım. Hpool'un ana sayfasında sol altta Hpool'u 1.3.0'a güncellememiz gerektiği ile ilgili bir yazı var. Eğer güncellemezsek ayın 14'ünden itibaren kazançlarımızın hesaplanamayacağı yazıyor. O yüzden Hpool kullanan arkadaşlar bu konuyla ilgili aksiyonlarını alsalar iyi olur. İkinci olarak Hpool kazancıma bir bakalım arkadaşlar. Toplam varlıklar bölümünde sizlerin de gördüğü üzere 61 dolara ulaştığım yazıyor. Diğer bir haberimiz ise bildiğiniz üzere tüm dünyada en yüksek hacimli borsalardan biri Binance borsası. Arkasından da Huobi borsası geliyor. Chia Coin ilk olarak Hotbit borsasında, ondan sonra da Gate.io'da, bugün itibariyle de Huobi'de listelenmeye başladı. Öncesinde 1000 dolar seviyesindeyken Huobi'ye girince 1400 dolara kadar çıktı. Tabi bu yüksek rakamlar bizi şaşırtmasın. Şu anda piyasada az sayıda Chia var. İlerleyen zamanlarda pilotlar arttıkça değer ne olur bilemeyiz. Bildiğiniz gibi bu Chia patlak verince memleket olarak piyasadaki bütün artistlerin tabiri caizse iliğini kemiğini somurduk. Kalanlar da fiyatını ikiye katladı. Bazı kesim kazım yapıp bu işe girmek yerine üstüne kar satıp satmak için depoladı bu hard diskleri. Yani demem o ki herkesin bir sevdası, ayrı bir faaliyeti var sonuçta. Ben Amazon Japonya'dan 8 TB VD harici diskini 1820 lira gibi bir fiyata aldım. Hala ülkemizin şu hard disk piyasasından daha uygun fiyatlı hard diskler mevcut Amazon Japonya'da. Elbette bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendim aldım, sizler de inceleyin. Şunu da unutmayın. Türkiye'deki garanti durumu nasıl olacak o da belli değil. Büyük ihtimalle Türkiye'de garantisi yoktur bunların. Amazon düzgün bir şirket ama geri Japonya'ya nasıl yollarız onu da bilmiyorum. Her neyse bir araştırın bakın, kafanıza yatarsa hard disk, SSD, M2 SSD, M2 SSD çeviriciler, elektronik konusunda gırla şey var Amazon Japonya'da. DHL kargo ile her şey içinde gönderiyorlar, yani kapıda vergisi algısı yok. Evet, güncel gelişmelerden derlediğim bir videonun daha sonuna geldik. Eklemek ve düzeltmek istediğiniz, ayrıca insanlarla bilgilerinizi paylaşmak istediklerinizi yorumlara yazın lütfen. Kalın sağlıcakla.